Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada misafir ettiğiniz için.
Hoş geldiniz.
Şimdi sohbetimize geçmeden sizi bir tanıyalım. Şöyle geçmiş deneyiminizle şöyle değerli izleyicilerimize kendinizi bir ifade edin.
Tabii ki ben 1975 Ankara doğumluyum. Bütün eğitimlerimi Ankara'da tamamladım. 25 yıldır da bu sektördeyim.
Evet.
Metafizikçi olarak havas ilminde özellikle doğuştan gelen bir ilmimle.
Şimdi ben sizin sektörünüzle ilgili daha önce tecrübelerim var. Röportajım yaptım ama bu havas nedir? Kendinizdeki o gücü, o doğaüstü şeyi bir anlatalım. Nasıl keşfettiniz ve süreç nasıl ilerledi?
Şimdi havas benim nazarımda, benim nezdimde güzellikleri ifade eden, simgeleyen, doğruları simgeleyen, doğru yolda ilerlememizi sağlayan ruhsal boyutta bir ilim.
Hı hı.
Sadece benim nezdimde dediğim gibi doğrular, yanlışlara yer vermeyen bir havas ilmi.
Evet.
Bu bana doğuştan geldi ve nasıl keşfettiğimi sorarsanız ben yıllardır esnaflık yapıyorum. Bu arada kadınlarla diyaloğum esnasında ben bunları hep fark ettim.
Hı hı.
Ve çok şükür mesela dokunduğum şifasını buluyordu, söylediklerimi yaşıyordu gibi gibi derken sonradan da profesyonel olarak yaklaşık 25 yıla yakındır bu sektörün içindeyim.
Evet. Evet. Neler yapıyorsunuz? Biraz bu başlıklardan bahsedelim.
Tabii.
Kimlere, yani kimler size danışıyor?
Kimler bana danışıyor? Özellikle gece uykularını kaçıran sıkıntılar oluyor ruhsal boyutta. Ha, tabii ki doktorlarına gidiyorlar, psikolog, psikiyatri bunların çaresine bakıyorlar. Fakat bazen Rabbim görünmeyen şeyler de bize bu dünyaya göndermiş.
Hı
Bunlara da inanmak gerekiyor. O görünmeyenlerle mücadele edemeyince o tür insanlar geliyor.
hı.
Kulağında böyle sürekli çınlamalar, kulağında vesveseler, beyninde sanki biri konuşuyormuş gibi falan olan o tür kişiler geliyor. Biz bunlara musallat olmuş kişiler diyoruz.
Hı. Başlık olarak genel başlık değil mi?
Tabii tabii. Ben çoğunlukla musallat tedavisi yapıyorum.
Evet. Evet.
Örnek veriyorum, gençliğe adım atmış kişiler, çocuklarımız diyeyim. Psikolojik sorunlar oluyor, gece altına yapmaları gibi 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 sorunlar oluyor. Okul,
Çiftler arasında okul, eğitim, yelpaze geniş herhalde bu.
onların hepsini, tabii tabii tabii. Bunlara iyi yönde yön vermeye çalışıyorum çok şükür.
Evet, evet. Hı hı.
Ondan sonra karı koca arası çok bozuluyor biliyorsunuz.
Evet, evet.
Günümüz şartlarında daha da hele bir de üçüncü şahıslar.
Malum herkesin evet biraz.
Üçüncü şahıslar girince tabii ki inanırsam o karı kocanın iyi olacağına, tabii benim önce kalbimin kanaat getirmesi lazım.
Ha, sizin için bu önemli değil mi?
Kalbim kanaat getirmiyorsa ben hiçbir işi yapmam.
Hiç ilgilenmiyorsunuz.
Yapmam.
Evet, evet. Bu sizin kırmızı çizginiz, kriteriniz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve
Ama sizin doğaüstü o gücünüzle alakalı bir öngörünüz herhalde bu, değil mi?
tabii ki onu diyeceğim. Mesela siz geliyorsunuz bana abla, işte genelde abla demelerini ben rica ediyorum.
Evet.
Şu şöyle olacak mı? Eğer onu görebilirsem ben o işe giriyorum.
Hissederseniz.
Tabii, aynen.
Evet, evet.
Onun sonucunu hissedersem olacağını ya da olmayacak. Olmayacaksa zaten girmiyorum.
Evet, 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 evet.
Kimseye ümit vermiyorum. Onun gibi.
Başka neler var hizmet başlıklarınız?
Ben ofisimde hacamat yapıyorum. İlmimle bilimimi harmanladım. Üniversite eğitimlerimle yaşam koçu, psikolojik danışmanlık yapıyorum.
Evet, evet.
Ama çoğunluk ruhsal boyutta psikolojik danışmanlık yapıyorum. Bilinçaltı temizliği yapıyorum.
Tamam.
Bağımlılıklardan çoğu kişiyi çok güzel arındırdım.
Güzel. Kurtardınız, arındırdınız.
Tabii ki, tabii ki özellikle yani çok var öyle danışanlarım. Elhamdülillah bırakıyorlar.
Bir şey var mı? Yaş kriteri bir şey arıyor musunuz?
Kesinlikle yok.
Bay, bayan, çocuk, herkese
Hayır, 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 hayır. Yeter ki bana gelecek olan kişiler bir kalben inansınlar.
inansınlar.
Bu.
Buraya temiz gelsinler, kalben inansınlar.
Evet. <laughs> Kesin Allah'ın izniyle ve inanırsam, kalbim kanaat getirirse.
Siz diyorsunuz gerisi bende. Doğru mu? İnşallah tabii tabii. Her şey Yüce Rabbimin size bağışladığı güzel bir yetenek var.
Çok şükür.
Siz de bunu herhalde insanlar üzerinde iyi yönde kullanıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki iyi yönde, kötü yönde çok teklif geliyor. Gelmiyor değil, asla kabul etmiyorum.
O tarz şeylere de zaten tenezzül etmiyoruz.
Etmem de. Hayır, etmem.
Peki yurt dışından var mı insanlar? Ben şimdi buradan vurgu yapalım. Yurt dışına böyle size ulaşırlarsa ne yapıyorsunuz?
Çok uluslararası çok danışanım var. Uluslararası tabii ki ben de gidemiyorum. Onlar da çoğu gelemiyorlar ama
Daha önce şahit olduk. İngiltere'den sizi aradı birisi. <laughs> Evet.
<laughs> evet, Londra'dan bir danışanım çok şükür var.
Evet.
Fakat uzaktan seanslarımla birebir seanslarım da aynı.
Evet.
Aynı etkinlikte.
Oluyor değil mi? Yani aynı etkiyi sağlayabiliyoruz yani.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bilsin yani izleyicilerimiz.
Yeter ki dediğim gibi inansınlar.
Evet. O önemli.
Bu tıpta da öyledir zaten.
Aynen öyle. Aynen.
Bir ilacı kullanırken önemli olan o ilacın onu iyileştireceğine inanmak.
Veya ameliyat sonrası psikolojik olarak, doğru mu?
Aynı, aynı.
Ben iyileşeceğim desin, hasta iyileşir yani.
Aynen. Tıpta da öyle, benim ilmimde de öyle.
Kanseri yenen kişilerde de özellikle çoktur aslında bu tarz şey.
Size şöyle söyleyeyim, bakın kanser dediniz, çok önemli bir nokta. Çok ki buna şahitlerim de vardır. Yoğun bakımdan çıkardığım danışanlarım çok.
Güzel.
Ölüyor diye bekledikleri hastalar elhamdülillah yürüyorlar.
Gayet güzel. Bu da size gurur veriyor.
Gayet de sağlıklılar. Tabii ki benim gözlerim dolarak anlatıyorum.
<laughs> Değil mi? Evet.
Bunlar yaşanmışlıklar yani.
Evet, peki yurt dışından da herkese selam olsun diyelim.
Evet.
Buradan herkesi sizin sayfalarınızdan, telefon numaralarınızdan size ulaşsınlar, yeterli diyelim o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki bugüne dek yaptığınız genel hizmetlerinizden faydalanmış tüm danışanlarınıza, konuklarınıza bir teşekkürle cümlelerinizi toparlayalım. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bana inandıkları için ben onlara teşekkür ediyorum.
Onlar çok daha teşekkür ediyorlar ama benim önceliğim Allah razı olsun cümlesi.
Evet.
Onu çok gönderiyorlar bana. Sürekli teşekkür, sürekli memnuniyet. Gelebilen yurt dışından zaten çok geliyor ziyaretime. Buradakiler ona keza derken ben onlara çok teşekkür ediyorum bana güvendikleri için. Ama önce Allah.
Evet, peki. Size başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çalışmalarınızda ilerleyen süreçte farklı bir röportajınızda görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Rica ederim.